Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız? Özcan'ım nasılsın?
Bugün neredeyiz?
Neredeyiz? Bugün komşudayız Özcan.
Komşuya geçtik. Bak ne güzel bir manzara.
Ee, biz Meis'i seviyoruz. Bu manzara çok güzel. Burnumuzun dibinde Avrupa'yı yaşıyoruz. Bugün seninle beraber ee, Meis ziyaretindeyiz. Konumuz var. Konumuzu atlamayalım dedik. Uzun bir ara verdik. Bu aradan sonra
Bir de merak etmişler zaten neredeydiniz diye soruyorlar. Niye şey yapmıyorsunuz diye.
soranlara istinaden hem de onlara selam olsun buradan değerli arkadaşlarımıza. Biz e, bugün Meis'teyiz ama aklımız fikrimiz Türkiye'deki siyasette.
E zaten şöyle bakınca Kaş'ı görüyoruz.
Hemen evet hemen karşıda Kaş'ı da görüyoruz. E, konumuz ne?
Bugünkü konumuz herkes, herkesin muzdarip olduğu yankı odaları.
Yankı odası. Yankı odaları.
Yani
Yankı odaları birçok e, işte var. Yani sadece siyasette yok. Biz siyaset üzerine sohbetler ediyoruz. Yankı odaları hayatın her köşesinde var.
zaten siyasetteki yankı odaları çok tehlikeli. Zaten bizim de bu, bugün değinmemiz gereken bu. Yankı odalarındaki siyasetçiler her zaman hataya düşüyorlar.
Evet.
Neden?
Neden? Çünkü yankı odası şu, kendi seslerine boğuluyorlar açıkçası. Kendilerine bir e, suni bir atmosfer yaratarak kendi doğrularına sadece kendi bulundukları sosyal yaşamda e, sürekli tekrarlayarak, tekrarlayarak bugün bir doğru da söyleseler, yalan da söyleseler onun tekrarını belli bir süre sonra inanıyorlar. Bir yalan atıyorlar, piyasaya sunuyorlar.
Yankı odalarında dönüyor, dolaşıyor.
Belli bir süre sonra o yankı odalarındaki ekiplerine veriyorlar. on kişi, yirmi kişi, elli kişi önemli değil. Küçük ekiplerde. O ekiplerde, sosyal ağlarda, mecralarda dönüyor. Çünkü herkes aynı yeri takip ediyor. Yankı odası oluşturunca.
Çünkü kendilerine zıt sesleri engelliyorlar zaten.
Ekipleşiyorlar. Engelliyorlar.
Engelliyorlar.
Ee, oradan gelen o seslerle de belli bir süre sonra inanıyorlar. Yani kendinin çok başarılı siyasetçi olduğunu düşünen de e, ya da kendinin bu memlekette tek olduğunu düşünen insan da e, kendi yaşadığı o ütopyanın içerisinde o yankı odalarına verdiği meyveyle dönüyor dolaşıyor. Belli bir süre sonra diğer aslında hiç haberi yokken oluşturduğu o yankı odasında boğuluyor. Sonu ne oluyor?
Yani yan, yankı odalarının mağduru olmuş oluyor. Sonu ne olmuş oluyor?
Mağdur oluyor. A, önce üretiyor.
Egosu, egosu tat, e, tavan yapmış siyasetçiler oluyor.
Evet.
Ego ta, tavan yaptığı için çevresindeki hiçbir e, eleştirisel sesi dinlemiyor. Eleştirisel gelen bütün sesleri de zaten engelliyor veya kötülüyor.
Engelliyor.
E, dolayısıyla sonu hüsran oluyor ve bir noktadan sonra dibi görüyor.
Dibi görüyor.
Dibi görüyor.
Ee, asıl şöyle, sosyal medyada mesela, bu yankı odasını siyasetle bağdaştırdığımız kısmı, sosyal medyada mesela sen bugün E, telefonun açık bile olmasa bir şeyde, yani bir araba markasından bahset. Ne oluyor? Dinlendiğin için sen o araba markasının reklamı senin önüne çıkıyor. Artık sen bir kereye bile maruz kalsan da o reklama girdiğin an artık senin karşına hep o arabayla ilgili e, sonuçlar geliyor. Siyasette de aynı. Sen bir kişiyi kötü dediğinde, bunu da ikinci kişiyi de ikna ettiysen ikinci kişi bir başkası, herkes bir başkası derken hiç kimsenin haberi olmadan o kişi kötü oluyor. Ya da tam tersi, iyi oluyor. Hiç haberi olmadan insanların,
Ama senin odanda iyi oluyor veya kötü oluyor.
evet, yani kendi oluşturduğun,
Çünkü kendi çevresinde öyle, kendi oluşturmuş olduğu yankı odasının içerisinde o kişi kötü oluyor.
evet,
Ama toplumun nez, toplum nezdinde bu bir geçerliliği yok.
yok. Fakat geçici işe yarıyor. O da o yankı odasını kuran, o yankı odasına kapılan insanları o an memnun ediyor.
Evet.
Bunu ben hep örnekliyordum. Ee, Halk T V ile A Haber karşılaştırmasını hatırlıyor musun?
Evet.
Yani Halk T V'de Cumhuriyet Halk Partisi ya da A K P'nin karşısındaki bloğun kendi reklamı yapıp ülkedeki her şeyin kötü olduğunu iddia eden bir grup var.
Herkesin.
Onu izleyenler ülkede çok kötü gidiyor.
Evet.
A Haber'e bakıyorsun, toz pembe bir Türkiye. İşte savunma sanayinde en üst düzeydeyiz, işte uçaklar üretiyoruz falan filan. Uluslararası mecrada uç uca gitmiş bir Türkiye. Onu izleyen de ya bu, bu kendi çevresinde çok başarılı olduğunu görüyor.
Uzaya çıkıyoruz olarak görüyorsun.
Uzaya çıkıyorsun.
Yani çok ileriyiz, dünya lideriyiz gibi filan görüyorsun.
Evet, bunu sen bir örneklemiştin. Ee, işte savunma sanayiyle ilgili Photoshop'ta yapılan bir şeyi e, paylaşan siyasi, onun örneğini versene.
Evet, eski bir tane siyasi bir abimiz e, paylaşıp ya o kadar abucu...
Mesela bu da bir yankı odası değil mi?
Evet, şimdi bir abimiz siyaseten, isim kullanmak istemiyorum. Ee, yine de Kaş siyasetinde ünlü bir abimiz bir gün bir şey paylaştı. Ama o kadar şey ki yani böyle sosyal şeyde hazırlanmış bir e, foto, absürt bir şekilde hazırlanmış ya belki elli tane topu var üzerinde bir tane gemi.
Absürt olduğu belli.
E, bunu paylaştı. İşte Türkiye'nin işte gizli gücü falan diye dedim. Bir gün denk geldi bir yere, dedim ki abi senin paylaştıkların çok komik, insanlar gülüyor dedim. Ben gülenle ilgilenmem ki dedi. Ben sadece paylaşırım dedi. O an paylaştım.
Kim neyi alırsa dedi, değil mi?
E kim ne yazarsa ben sonucuna bakmam. Kim yorum yapıyor ona da bakmam dedi. Yani adam kendi
Yani o abi yankı odasında kendine verilen ya da kendi inandığı görevi yapıyor.
evet görevi yapıyor. Kimsenin de eleştirisini falan dikkate almıyor, okumuyor, görmüyor bile zaten.
Evet.
Görmüyor bile.
Yankı odaları çok tehlikeli. Şöyle, e, siyaseti kutuplaştırmak adına tehlikeli. Ben de bir örnek vereyim bu senin dediğin üzerine. Ben geçenlerde bir restorancı arkadaşı ziyaret ettim. E, sohbet ederken bir arkadaş grubuyla gitmiştik. Yanıma işletme sahibi geldi. Ya Ulaş dedi, sana bir şey söylemek istiyorum, itiraf etmek istiyorum. Ben dedi son iki senedir sana dedi çok gıcıktım. Bir buçuk senedir dedi. E, sebebi de işte mevcut yapıya e, senin karşı olmanla ilgili. Sana dedi benim bulunduğum çevrede çok büyük dedi hakaretler dönüyordu. Ben de anlamadım. Ben de hep herkesle beraber sana hakaret ettim. Evet dedim ben. E, şu an ne oldu? Ne demek istiyorsun? Özür dilerim dedi.
Senin dediklerin doğru çıktı dedi ama o zaman dedi bir buçuk senedir dedi birkaç haftaya kadar dedi ben de onlarla beraber sana küfrediyordum dedi. Şimdi bunu kaç kişi itiraf edebilir? Birkaç kişiden ben bunu duyabilirim ya da seninle ilgili.
Yani
Şimdi bir çevre oluşturuluyor. Asılsız iddialar ortaya çıkıyor. Ama aklı başında bazı kesimler olayın böyle olmadığını ve araştırdığı zaman doğruya ulaşabiliyor. Ama herkes ulaşamıyor bunu. Yani birçoğu da diyor ki Özcan yaptıysa Ahmet bunu dediyse kesin doğrudur diyor. Ahmet'i çünkü kendine bir e, odak nokta belirlemiş. Onun dediği doğru. Belli bir süre sonra yanlış olduğunu kendi filtresinde tarttığında hatalı olduğunu görüyorsa evet filtreden çıkabilir. Ama toplumun yüzde doksanı bu filtreden çıkmıyor. Seni düşmanlaştırıyorsa düşmansın. Sen iyiysen iyisin. O yüzden e, yankı odaları belli bir süre sonra insanlara boğuyor. O yankı odalarını oluşturan insanlar da o yankı odalarının ters teptiği şeyde hata yaptığında boğulup gidiyor, siliniyor. Yankı odaları
bizim de bölgemizde ve e, Türkiye siyasetinde bu yankı odaları çok fazla var.
çok yoğun, çok yoğun.
E, bütün e, siyasetçiler genellikle kendilerini dış dünyayla kapatıyorlar. Kendi çevrelerindeki söylenenlerin hepsinin doğru olduğunu düşünüyorlar. Bazen kendi söyledikleri yalanın bile doğru olduğunu düşünüp bir noktadan sonra ya bu böyleymiş. Aslında kendi ürettiği şeyi, evet kendi ürettiği bir şeyin doğru olduğunu düşünüyor.
Allah Allah diyor. Halbuki kendi üretti değil mi? Bu hiçbir e, iç siyaset, yani yerel siyaset ve genel siyaset de aynı. Yani ikisi de aynı.
Aynen. Ve özellikle de kapatanlar var.
Evet.
Mesela dıştan gelecek olan e, olumlu eleştirileri bile kapatıp kendi odasına kendisini hapsediyor. Benim bildiğim doğrudur, ben yaparsam benim yaptığım doğrudur, benim söylediğim doğrudur mantığıyla gidiyor. E, işte biz de niye bu yankı odalarına çekme ihtiyacı duyduk?
Mesele o değil ama.
Çünkü kendi bölgemizde veya e, Türk siyasette bunu çok fazla gördüğümüz için ve bir noktadan sonra da insanların dibi gördüğünü gördüğümüz için, çünkü bunun çok e, açık örnekleri var. Yani yakın zamana üç beş ay öncesine bile bakarsan bu yankı odalarında kendi kendine boğulan insanları görebiliriz.
Hı hı.
E, siyaset,
Bu da benim, bunlardan birisi de benim.
sen de evet bir, bir zamanlar kendi yankı odalarını kurdun.
Yani iki, iki bin on dokuzda evet.
Evet, benim de yönetici olduğum dönemde e, sen kendini işte etrafta gezdin, dedin ki ben genç dinamik bir siyasetçiydin, olabilirdin evet, belediye başkanı da olabilirdin.
Ama bunu açıkça kimse itiraf edemez yani. Ben ediyorum.
Belediye başkanı adaylığına çıkman da normaldi ama kendi yankı odanda boğuldun. Niye? Kendi şakşakçıların sana dediler ki
Erken bir şekilde o yankı odalarına yanıldım. Onun yani kendim ya da çevremdeki gaz veren üç beş kişinin ürettiği şeye kapıldım. E, bile bile lades dedim. Yani ben iki bin on sekizden on dokuz bandına gittiğimiz seçimde o yankı odalarını üreten, o yankı odalarının ürettiği grup içerisinde boğulan, boğultturan bir kişi olarak bunda netim ve ben itiraf ediyorum. Ben yankı odanın odasının kendi ürettiğim ya da çevremdeki insanların ürettiği yankı odasının mağdurlarından biriyim. O yüzden de diyorum ki yankı odalarını kimse kurmasın.
Her fikirden, her görüşten insanların fikirleri alınsın. Sağcısı, solcusu genel siyasette, Ahmetçisi, Mehmetçisi, Ulaşçısı, özelcisi olarak bakmasın. Kendi filtresinden geçirsin.
Bir insanı değerlendirmenin en güzel yöntemi kendi çevresindeki ve kendisiyle beraber hareket edenler değil, karşıt görüşten insanlara sormak ve onların görüşleridir. Yani eğer kendini tartmak istiyorsan seni sevmeyen insanların veya işte seni tercih etmeyen insanların görüşlerini değerlendirmek, filtrelemek gerekir. Çünkü onlar seni daha objektif olarak görürler, senin eksilerini görürler. Senin çevrendeki insanlar senin eksilerini görmesine rağmen onları eksi olarak sana söyleyemezler. Dolayısıyla kendi yankı odanda boğulur gidersin, hep güzelliklerle karşılaşırsın.
Evet, hep alkışçılarla, hep şakşakçılar.
Sen iyisin, sen güzelsin, sen iyi siyasetçisin, senin ağzın çok güzel laf yapıyor, sen niye olmayasın?
Evet.
E tamam da e benim eksilerim yok mu?
Ki bunu şöyle doğru, bunu şöyle de görebiliriz. Troller. Mesela bugün koltuk trolleri var. Adam bugün sen ilçe başkanısın. Senin arkanda elli tane e, senin bulunduğun konumdan faydalanmanın peşinde koşan troll ordusu var. Kamuda işe girmek isteyen, belediye işe girmek isteyen e, vesaire vesaire faydalanmak isteyen. Sen ne oluyorsun? Onların e, oluşturduğu sistemin içerisinde sen hata da yapsan bu troll ordusu ne yapıyor sana?
Her şey doğru diyor. Hatan göstermiyor zaten.
Alkışlıyor başkanım. Fakat sen
Olabilir diyor. Sen insansın, hata yapabilirsin diye geçiyor.
o yankı odasının oluşturduğu yapının içerisinde sen boğulduktan sonra bu trollerin da gazıyla beraber, alkışıyla beraber ne oluyor? O troller ikincisi gün bir hafta sonra yeni seçilen başkana, ilçe başkanı, il başkanı, belediye başkanı önemli değil. Başkanımı ziyaret ettim, başkanımı alkışlıyorum, başkanımla şuradayız demeye başlıyor. Asıl o zaman anlıyorsun. İş işten geçtikten sonra, senle işi bittikten sonra yankı odasının elemanı gibi gözüken diğer şakşakçılar seni terk ediyor.
Öbür odaya geçiveriyorlar hemen.
Bu bu üç ayla altı ay sürüyor, öbür odaya geçiyor.
Öbür odaya geçiveriyorlar ve sen odanda tek başına kalıyorsun.
O yüzden herkes, herkes şunu yapsın. Yankı odaları evet tabii ki herkes birbirine gaz ve ortam oluşturmak için olmalı. Siyaset iki, üç, beş kutupluysa da taraf oluşturmak için düşman oluşturmak gerekiyor. Düşman oluşturmak için dosta ihtiyaç var. Düşmanın varsa dosta ihtiyaç var, takviye ihtiyaç var ama ben bu yankı odalarından çıkılsın istiyorum. Her görüşten insanların görüşünü alıp filtrelensin peşindeyim.
Veya bu odaların içerisine karşı karşıt görüşleri de almak ve o sesleri de dinlemek insanı başarıya götürür.
Tavsiyemiz bu olsun. Çok da uzun tutmayalım bu videoyu. Evet.
E, eksikleri tamamlar. Eleştiriler güzeldir. Yapıcı eleştiriler özellikle daha güzeldir. Her zaman eleştiri insanları kötülemez veya eleştiri insanları yermek veya işte kötü göstermek için değil, eksiklerini de göstermek içindir diyelim. Dediğin gibi bu odalara herkesi davet edelim.
Aynen.
Lütfen kimse kendi yankı odasında boğulmasın.
Odalar, yankı odasından bu olmadan herkes her görüşten fikri alıp filtreleyip kendi özünde siyasi görüşü neyse onun nezdinde, onun ideolojisi üzerinde bunu Memleketin faydası için kullanmaya itsin. Kişisel çıkar peşinde koşup belli bir kişilerin ürettiği siyaset üzerinden oraya meze olmasın. Çünkü bunun tahribatı çok ağır oluyor. Dediğim gibi, benim de örneklediğim gibi ben de bu yankı odalarının içerisinde boğulmuş bir vatandaş olarak ben, ben birçok kişi bunu e, itiraf edemez.
Evet, bir örnek olarak
Ben itiraf ediyorum. iki bin on dokuzda ilçe başkanlığından belediye başkanlığına gidilen süreçte ben de yankı odalarında boğulmuş. Belki de benim vasıtamla o yankı odası kuruldu. Bilmiyorum ama beni o sürece iten, gaza getiren, odayı oluşturan gruplar, arkadaşlarım vardı. Ben hep beraber alkış eşliğinde alkışlarla adaya veda ettim. O yüzden hiç kolay değil. Siyasette her görüşten A partisi, B partisi önemli değil, X odakları, bu görüşlerin filtrelendiği yankı odaları dışına da çıkıp Özcan doğruysa Özcan'ı sevmiyor olabilirsin. Ulaş doğruysa sevmiyor olabilirsin. Ama haklı olduğu kısımları sağcısı solcusu o görüşleri alıp filtreleyip bu memleketin, ülkemizin e, refahı için, faydası için kullanmamak, kullanmak gerekiyor.
işte bunun en açık örneğinin olduğu yerde biz bu, bu dönemki videolara başlayalım dedik.
Evet.
İşte en açık örneği de işte e, komşudayız.
Komşudayız.
Bize en yakın komşudayız, Meis'teyiz ve buraya gelen arkadaşlar da göreceklerdir.
E, Meis'teyiz.
İşte e, teknolojinin çok gelişmemiş olduğu, insanların daha birbirinin içine kapalı olduğu bir ortamda bile e, dünyalar kadar bir fark olduğunu yan taraftaki bizim karşımızda göreceklerdir, değerlendireceklerdir.
Evet.
Yankı odalarından çıktığımız an karşıt görüşlerin görüşlerine de değer verip onları da bir yerde harmanlayıp doğruya doğruya doğru gitmeye başladığımız zaman hizmet üretileceğini düşünüyoruz.
Doğruyu sonucu. Evet.
Çünkü herkesin e, toplum için veya bölgemiz için katabileceği bir veya iki tane projesi vardır. Bunları değerlendirmek lazım.
Kesinlikle e, partili partisiz.
Diyelim, dediğim gibi bu sefer ilk videomuzu çok fazla uzatmayalım. Ee, bu şekilde kapatalım.
Aynen. Meis'ten herkese selamlar, saygılar.
Selamlar.
Görüşmek üzere.